Selamlar, ben Esra.
Ben de Mert. Kanalımız Kökleri Göçebe'ye hoş geldiniz.
Tanımayanlar için biz yaklaşık 1-1,5 ay kadar önce Mert'in işi sebebiyle Lüksemburg'a taşındık.
Daha önceki videolarımızda da bahsetmiştik. Aslında iş yerinden teklif aldığımda yalnızca Lüksemburg değil, Almanya'da Münih şehri, İsveç'in Stockholm şehri ve Polonya'nın Poznan şehrindeki ofislerde de bizim için uygun pozisyonlar olabileceğini söylemişlerdi ve oralara da taşıma imkanımız vardı. Zaten iş başvurularından önce de yüksek lisans için olsun, farklı şirketlerdeki iş başvuruları olsun, Almanya'ya, Hollanda'ya, İngiltere'ye farklı yerlere başvurularımız olmuştu. Fakat araştırdıktan sonra aslında Avrupa'da yaşayabileceğimiz en mantıklı yerin Lüksemburg olduğuna karar verdik. Sonrasında da başvurularımızı buraya odaklandırmıştık ve şimdi de buradayız. Bugün de neden Lüksemburg'a taşınmak aslında çok mantıklı bir karar. Bunu dilimiz döndüğünce sizinle paylaşmak istedik.
Videoya geçmeden önce bunun sadece bizim kendi fikirlerimiz olduğunu, bunun çok bireysel bir karar olduğunu tekrar hatırlatmak isterim. Bizim için çok uygun olan şey belki sizin için çok uygun olmayabilir. Çünkü herkesin hayattan beklentileri, yaşadığı şehirden, ülkeden beklentileri çok farklı. Dolayısıyla aslında bu videoda sizi yönlendirmekten ziyade kendi duygu ve düşüncelerimizi paylaşmak istedik. Bu yolda da eğer Lüksemburg'a da Avrupa'ya gelmek isteyen arkadaşlarımız varsa da onlarla bir fikir teatisi yapmak istedik. Videoya geçebiliriz.
Yani avukat olduğum için çok güzel şerh düştüm bence burada. <laughs> Söylediklerimin bir kısmını da anlamadım. <laughs> Umarım izleyenler anlamıştır. Ama sonuç olarak biz kendi deneyimlerimizi ve kendi fikirlerimizi paylaşıyor olacağız Lüksemburg'la ilgili. Buraya gelirken yaptığımız araştırmalarda aslında Lüksemburg'a dair öne çıkan en önemli noktalardan biri burası kişi başına düşen milli gelirde dünyanın en zengin ülkesi. Ve gerçekten hem vergilerin kazandırmış olduğu avantajlar olsun hem de hükümetin politikalarından kaynaklı olsun. Burada insanların gerçekten alım gücünün çok yüksek olduğunu, burada kişi başına düşen milli gelire göre çok zengin bir ülkede yaşadığınızı ve alım gücünüzün çok yüksek olduğunuzu iliklerinize kadar hissediyorsunuz. Çünkü biz daha yeni geldiğimiz için tabii ki hala yeni yerleşme sürecindeyiz. Maddi olarak hala tam olarak düze çıkmış sayılmayız. Ama uzun vadede burada birkaç yıl geçirdikten sonra aslında Türkiye'de hayal bile edemeyeceğimiz bazı şeylerin ya da Avrupa'nın birçok ülkesinde de öyle aynı şekilde hayal bile edemeyeceğimiz bazı şeylerin burada çok ulaşılabilir olduğunu fark ettik. Ve aslında Lüksemburg'a taşınmamızdaki en temel motivasyonlardan biri de buydu. Burası gerçekten zengin bir ülke.
Bir yandan dünyanın en zengin ülkesi diye geçiyor kişi başına düşen milli gelire göre. Ama bir yandan da burada bizim şu da hoşumuza gidiyor. İnsanlar arasında ekonomik fark olarak çok büyük uçurumlar yok. Türkiye'deyken bizi en çok üzen şeylerden bir tanesi aslında asgari ücretle geçinen insanlarla Üst tabakadaki işte %5'lik, %10'luk kesimin aldığı, kazandığı maaşlar arasındaki farklardı. Burada öyle bir uçurum yok. Bir doktor maaşıyla, bir avukat maaşıyla en çok kazanan mesleklerden oldukları için onları örnek olarak veriyorum. Asgari ücretle fabrikada çalışan bir işçi arasında çok büyük bir uçurum yok. Zaten Türkiye'de asgari ücretle çalışan sayısı %50'leri aşmış durumda bugün baktığımız zaman. Ama burada asgari ücretle çalışan insan da aslında çok az. Bir asgari ücret belirleniyor ama bu asgari ücretle geçinen insan da çok fazla değil açıkçası. Dolayısıyla insanlar arasındaki bu alım gücü farkının az olması da bizi mutlu ediyor.
Kesinlikle. Yani bu ülkede yaşayan çoğu insanın gözü hiçbir şeyde kalmıyor diyebiliriz. Ortalama aynı standartlarda aynı kalitede şeyler yiyorlar, aynı kalitede kıyafetler giyiyorlar, aynı yerlere tatile gidiyorlar aşağı yukarı. Bu yüzden de aslında genel olarak ülkede bir huzur ve mutluluk hakim. Çünkü herkes aslında istediği her şeyi alabileceğinin farkında gibi bir durum var.
Aynen öyle.
O yüzden biz de burada kendimizi gerçekten şimdilik mutlu hissediyoruz.
İkinci olarak ben konumdan bahsetmek istiyorum aslında. Mert'in dediği gibi birkaç seçeneğimiz daha vardı. İsveç, işte Almanya, Polonya vesaire gibi. Ama Lüksemburg'u özellikle tercih ettik çünkü Avrupa'nın kalbinde yer alıyor. Avrupa Birliği'nin kurucu sözleşmesinin de ilk imzacı kurucu ülkelerinden bir tanesi. Dolayısıyla diğer Avrupa ülkeleriyle bağlantıları da çok kuvvetli ve hafta sonları gezmeye gitmek istediğiniz zaman arabanıza atlayıp Fransa'ya, Almanya'ya, Belçika'ya, Hollanda'ya çok rahatlıkla geçebiliyorsunuz. Zaten küçük bir ülke olduğu için başından <laughs> sonuna gitmesi 45 dakika, bir saat geçmiyor.
Evet.
Ve kolaylıkla böyle hafta sonuna Paris'e bir trene atlayıp gidebiliyorsunuz. Örneğin İsveç'te olsaydık büyük ihtimalle hafta sonları kolay kolay ülke değiştiremeyecektik ya da hep Danimarka, İsveç, Finlandiya oralarda kalacaktık.
Muhtemelen uçak yolculuğu yapmamız gerekecekti ama burada hem arabayla hem trenle hem otobüsle çok hızlı bir şekilde hem farklı ülkelere hem de farklı büyük şehirlere gidebiliyorsunuz.
Uçak yolculuğu.
Zaten bildiğim kadarıyla 3-4 saatlik bir araba yolculuğuyla Brüksel, Köln, Düsseldorf, Frankfurt, Stuttgart, Paris, Strasbourg gibi böyle çevredeki büyük şehirlere kolaylıkla ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Konum olarak bizim çok beğendiğimiz bir nokta. Bunun yanında bir diğer artısı da bu otobüsler, trenler, tramvaylar farklı ülkelere giderken çok büyük avantaj sağlıyor ama Lüksemburg içerisinde de toplu taşımaların tamamı ücretsiz. Yani aklınıza gelebilecek tüm toplu taşıma araçlarını düşünebilirsiniz burada. Otobüsler, trenler, tramvaylar, finiküler, aklınıza gelebilecek böyle tüm toplu taşıma araçlarının tamamı ücretsiz ve bu yalnızca Lüksemburg'da yaşayan insanlara ya da Lüksemburg'da çalışanlara değil, tüm turistler de dahil herkese ülkedeki toplu taşımaların tamamı ücretsiz. Bu gerçekten bizim çok hoşumuza giden ve bizi çok mutlu eden bir durum.
Hı hı. Aslında taşınmadan önce bunun bu kadar önemli bir şey olduğunu fark etmemiştik. Yani taşınmamızdaki etkenlerden bir tanesi direkt diyemeyiz ama taşındıktan sonra bizi çok mutlu eden bir şey. O yüzden bunu koymak istedik.
Kesin.
Hatta bir kere anlattık mı videoda bilmiyorum. Hızlı trene binmek istedik. Ve dedik artık hızlı trenler ücretsiz değildir. Çünkü genellikle Öğrenci bileti aldığınız zaman mesela Almanya'da bütün toplu taşımalarda geçerli ama hızlı taşıma için, hızlı tren için ayrı bilet almanız gerekiyor. Burada dedik ücretli mi? Binin binin dediler, atladık.
Hatta biraz bize güldüler. Burada <laughs> Lüksemburg'daki tüm toplu taşımaların ücretsiz olduğunu söylediler. Buna hızlı trenler de dahil.
Burada şunu da değinmek istiyorum. Toplu taşıma evet ücretsiz ama hafta içi her ne kadar yoğun seferler olsa da hafta sonu birazcık sefer aralıkları artıyor. Dolayısıyla hafta sonu için aslında bir arabamız olsa onu atlasak fena olmaz.
Kesinlikle. Yani toplu taşımaya göre birazcık hayatınızı düzenlemeniz gerekiyor. Yani otobüs saatlerine göre, tramvay saatlerine göre evden çıkış saatinizi planlamanız lazım. Yoksa uzun süre duraklarda bekleme ihtimaliniz var. Bunu da buraya bir ayrıntı olarak düşmemiz gerekiyor.
Aynen.
Toplu taşımaların ücretsiz olması, zengin bir ülke olması ve güzel konumundan ziyade aslında Lüksemburg'daki en önemli noktalardan biri de buradaki vergi avantajlarından kaynaklı çok büyük şirketlerin Avrupa Birliği Genel Merkezi'ni Lüksemburg'a taşımış olması. Bu yüzden de oldukça farklı alanlarda birbirinden farklı iş imkanları bulabilmeniz. Küçük bir ülke olmasına rağmen çok fazla iş ilanı var ve biz de mesleki olarak biraz şanslı olanlardanız. Ben endüstri mühendisiyim, Esra da hukukçu. O yüzden de aslında gelebileceğimiz en mantıklı ülkelerden birisi burasıydı. Çünkü burada hem teknoloji alanında benim çalıştığım alan olan hem de yurt dışında bir hukukçunun çalışabileceği çok önemli alanlarda işler mevcut.
Aslında baktığımız zaman hukuk okuyan birinin yurt dışında iş bulması birazcık daha zor olabiliyor. Bir mühendise göre çok daha zor olabiliyor. Ama burada gördüğümüz kadarıyla bankacılık hukuku, rekabet hukuku, compliance dediğimiz uyum veyahut da fon gibi alanlarda çok fazla iş imkanı var. Dolayısıyla eğer bu alanlara yönelirseniz bir hukukçu olarak da iş bulma olasılığınız yüksek.
Kesinlikle. Zaten diğer tüm mesleklerde de özellikle teknolojiyle bağlantılı ya da yurt dışında farklı yerlerde çalışmayı düşünen bilgisayar mühendisleri olabilir, endüstri mühendisleri olabilir veya farklı alanlarda çalışan zanaatkarlar olabilir. Burada çok fazla iş imkanı mevcut olduğunu söyleyebiliriz.
Bir de şunu da söylemek lazım. Yani Türkiye'de zanaat işlerinden çok fazla insanlar bence para kazanamıyor. Ama buralarda bu tür emek verilen işlerin getirisi çok yüksek. O yüzden buralarda bu işleri yapmak bence çok mantıklı. Diğer bir değinmek istediğimiz faktör, burada suç oranları gerçekten düşük. İstanbul'da zaten kıyaslanamaz ama Avrupa'daki birçok ülkeye göre de gerçekten gözle görülür bir fark var.
Hatta benim bildiğim kadarıyla dünya üzerinde Singapur'dan sonraki en güvenli şehir Lüksemburg diye biliyorum. Yani Avrupa'nın en güvenli şehri aslında burası.
Doğrudur, o kadar bilgim yok ama Mert araştırmışsa gerçekten <laughs> bakmıştır, onları çıkartmıştır, verileri ezbere dökmüştür. O yüzden güveniyorum. İstanbul'dayken işte akşam eve dönerken çok geç saatlere kalmamaya çalışıyorduk. Daha güvenli yerlere gitmeye çalışıyorduk. Bunların hepsine dikkat etmemiz gerekiyordu. Ama burada öyle bir endişe yaşamıyoruz. Tabii ki güvensiz yerleri var. Her şehirde olduğu gibi muhakkak.
Tabii ki.
Ya da münferit örnekler tabii ki var.
Ama genel olarak burada kendimizi güvende hissediyoruz. Akşamları dışarı çıkıp özgürce yürüyüş yapabiliyoruz. Şöyle bir bunaldığımız zaman hava almak için dışarı çıkarken herhangi bir endişe yaşamıyoruz. Ya da çarşıda, pazarda gezerken sürekli telefonumuzu, cüzdanımızı kontrol etmiyoruz. Gerçekten güvende hissetmek bence bir şehirde yaşarken insanın arayacağı en önemli faktörlerden bir tanesi. Bir kadın olarak da ben bu konuda gerçekten kendimi güvende hissediyorum ve bu benim buraya taşınmak istememdeki önemli bir faktör açıkçası. Eminim senin için de öyledir.
Kesinlikle, kesinlikle insanın kendini güvende hissetmesi çok önemli ve Lüksemburg küçük de bir şehir olmasının da etkisiyle tabii ki diğer büyük şehirlerde illaki daha karmaşık yapılar olabiliyor. Lüksemburg küçük bir ülke ve küçük bir şehir, Lüksemburg'un başkenti. O yüzden çok daha güvenli bir ülke olduğunu söyleyebiliriz. Bu küçük bir şehir derken ama şunu gözden kaçırmamak gerekiyor. Türkiye'de küçük şehirlerdeki imkanlar daha metropollerdeki imkanlara göre az olabiliyor. Özellikle hem sanat anlamındaki fırsatlar olsun, hem alışverişle ilgili örneğin aradığınız bir markayı bulamamak da olabilir bu veya gitmek istediğiniz kesinlikle iş imkanları olabilir, gitmek istediğiniz bir gösteriye sizin şehrinize gelmiyor olabilir ama burada Lüksemburg'un başkent olmasıyla ve ülke olmasıyla da bağlantılı olarak burası küçük bir şehir olmasına rağmen hem size çok farklı imkanlar sunuyor.
İş imkanları da olabilir.
Özellikle araştırırsanız çok güzel fırsatlar yakalayabiliyorsunuz. Hem de kendinizi çok daha güvende hissediyorsunuz. O yüzden aslında güzel bir kombinasyon diyebiliriz.
Biz zaten şunu istemiştik, yani başkent olsun, çok küçük bir şehir olmasın bir yandan. Ama bir taraftan da böyle aşırı büyük bir şehir de istememiştik.
Evet.
Metropolden sıkılmıştık açıkçası İstanbul'da. Dolayısıyla bizim için çok müthiş bir kombinasyon oldu. Yani biz bile hayal edemezdik böylesini.
Kesinlikle. Biz zaten İstanbul'a üniversite için gelmiştik ikimiz de. Yani ben de Esra'da 18 yaşından sonra üniversiteye taşındık. Üniversiteye başlayana kadar ben daha küçük şehirlerde yaşamıştım babamın mesleğinden dolayı. Edirne'de, Muş'ta, Çankırı'da, liseyi de Samsun'da okudum. Görece büyük bir şehir ama yine de İstanbul'a göre çok daha küçük şehirlerde yaşamıştık. O yüzden İstanbul'un bu kaosu bizi çok yormuştu geçtiğimiz bu 7-8 yıllık periyotta. O yüzden tekrardan küçük bir şehirde olmak bize oldukça iyi hissettirdi. Ama bu bizim için bir avantajken özellikle İstanbul'un o kaosuna, kalabalığına, insanlarına alışan insanlar için burası biraz sıkıcı olabilir. Bunu da önden belirtmek gerek.
Hı hı.
Lüksemburg'la ilgili araştırmalar yaptığınızda öne çıkan noktalardan biri de bu ülkedeki nüfusun yaklaşık %50'sini göçmenler ve ekspatlar oluşturuyor. Bu yüzden de herkes aslında kendi memleketini geride bırakıp buraya geldiği için kendi arkadaş ortamını, kendi sevdiklerini geride bıraktığı ve sıfırdan bir hayat kurmaya çalıştığı için aslında sosyalleşmeye, yeni arkadaşlıklar kurmaya, yeni bir çevre edinmeye çok istekli ve çok hevesli insanlar. O yüzden de herkesin çok sıcakkanlı olduğunu ve sizinle arkadaşlık kurmak için aslında çabaladığını görüyorsunuz. Bu Avrupa'nın diğer şehirlerinde, diğer ülkelerinde çok karşılaştığınız bir durum değil açıkçası. Genelde insanlar çocukluktan beri yakın arkadaşlarıyla bir ortam kurup buna devam ediyor ama Lüksemburg herkesin yeniden bir hayat kurduğu bambaşka bir dünya. O yüzden de herkes çok sıcakkanlı ve çok arkadaş canlısı.
Ben de İngilizce iş halletmeye değinmek istiyorum. Mert de ben de Fransızca bilmiyorduk buraya gelmeden önce. Aslında buranın 3 farklı ana dili var. Lüksemburgca, Almanca ve Fransızca. Lüksemburgcayı genelde yerel halk konuşuyor. Almanca pek konuşulmuyor. Fransızcayı genellikle günlük hayatınızda daha sık görüyorsunuz. İkimiz de Fransızca bilmememize rağmen İngilizce ile işlerimizi çok rahat bir şekilde halledebiliyoruz. Hemen hemen herkes İngilizce biliyor. Belediye gibi bizim günlük hayatta işlerimizi halletmemiz gereken resmi kurumlarda, sağlık ocağı gibi yerlerde çok rahatlıkla İngilizce ile bütün işlerimizi halledebildik. Herkes çok güzel İngilizce konuşuyordu. Günlük hayatta da şu bizim çok dikkatimizi çekti. İnsanlar İngilizce konuşmaya gerçekten çabalıyorlar. Konuşamadıkları için de gerçekten mahcup oluyorlar. Benim İngilizcem çok iyi değil ama lütfen kusura bakmayın diyorlar. Ama büyük ihtimalle Almanya, Fransa'ya taşınmış olsaydık bunun tam tersi olacaktı. Bizden o ülkenin dilini konuşmamız beklenecekti. Biz tabii ki burada yaşadığımız için buranın diline en kısa sürede adapte olup bu dili öğrenmek istiyoruz. Yakın zamanda Fransızca kursuna da yazılmayı düşünüyoruz. Ama en azından ilk geldiğimiz zaman diliminde işlerimizi halletmek adına ya da bu dili öğrenene kadar hayatımızı idame ettirmek için bence İngilizce ile işlerimizi halledebilmek bizim için çok büyük bir lüks oldu diye düşünüyorum. Bu konuda kendimi daha rahat hissediyorum. Onun dışında kısa sürede vatandaşlık ve çifte vatandaşlık imkanından da bahsetmek istiyorum. Almanya'da yakın zamanda çifte vatandaşlık gündeme geldi ama halihazırda çifte vatandaşlığa izin vermiyor. Ama Lüksemburg'da kısa sürede vatandaşlık alabiliyorsunuz. Aynı zamanda çifte vatandaşlığa da, daha doğrusu çoklu vatandaşlığa da izin veren bir ülke. Eğer gerekli şartları yerine getirirseniz 5 sene gibi kısa bir süre içerisinde vatandaşlık alabiliyorsunuz. Bu da bizim için çok güzel. Aynı zamanda kendi vatandaşlığınızı da bırakmak zorunda kalmamanız da çok güzel. Çünkü günümüze baktığınız zaman zaten insanlar başka ülkelere daha genellikle ekonomik kaygılarla taşınıyorlar. Ve diğer ülkelerden alacakları pasaport aslında bir ekonomik vatandaşlık oluyor. Dolayısıyla kendi vatandaşlığını bırakmamak da bu konuda bence insana iyi hissettiriyor. Tabii ki burada herkes farklı düşünebilir. Ama bence çoklu vatandaşlık imkanı da güzel bir avantaj.
Onun dışında yalnızca çifte vatandaşlık değil, Lüksemburg pasaportunun gücünden de bahsetmek gerekiyor. Lüksemburg aslında dünyadaki en güçlü pasaportlardan birine sahip. Özellikle Türk pasaportuyla kombinlerseniz <laughs> çok çok güçlü bir pasaport elde ediyorsunuz. Çünkü Lüksemburg pasaportu özellikle Amerika ile 2.
Doğru.
Dünya Savaşı'ndan kalma çok yakın ilişkileri var. O yüzden Amerika, Kanada gibi ülkelere çok rahatlıkla gidebiliyorsunuz vize gerektirmeden. Zaten daha Orta Doğu ve Afrika ülkelerine Türk pasaportu da oldukça güçlü ve oraları da rahatlıkla ziyaret edebiliyorsunuz. İki pasaportu kombinlediğinizde oldukça güçlü ve dünyanın neredeyse tamamını vizesiz gezebileceğiniz bir pasaport elde ediyorsunuz diyebiliriz. Son olarak da bahsetmek istediğimiz konu hem ekonomik olarak insanların kendini hissettiği bu güçlü durumla ve refahla beraber hem de farklı ülkelerden gelen, farklı kültürlerden gelen insanların birbiriyle olan bu paylaşımıyla ve sıcakkanlılığıyla beraber Lüksemburg aslında Hem Avrupa'nın hem de dünyanın en mutlu ülkelerinden biri. Kiminle olursa olsun bir iletişime geçtiğinizde her zaman bir güler yüz, her zaman bir mutluluk görebiliyorsunuz insanlarda. Çünkü dediğim gibi hem insanlar emeğinin karşılığını aldığını hissediyor burada. Hem de farklı insanlarla konuşmanın, farklı insanlarla tanışmanın, farklı kültürlere entegre olmanın aslında vermiş olduğu bir mutluluk var bence insanlarda. Bunların hepsiyle birleşince de burası çok mutlu bir ülke. Biz de geldiğimizden beri bunu çok rahatlıkla gözlemlediğimizi söyleyebiliriz. İnsanlar çok güler yüzlü, insanlar gerçekten çok sıcakkanlı, çok iyi davranıyorlar bize. En azından şimdilik hissettiklerimiz böyle. Belki de göç sürecimizin balayı döneminde olduğumuz için de böyle olabilir. <laughs> Belki bir süre sonra bu videoyu güncellememiz de gerekebilir. Ama en azından şu anlık hissettiğimiz kadarıyla burası gerçekten mutlu bir ülke ve burada yaşayan insanlar da oldukça mutlu. Biz de o kervanın arasına katılmaya çalışıyoruz şimdilik.
Şu anlık aklımıza gelenler bu kadar. Bu videonun bir ikincisi gelebilir veya ilerleyen dönemlerde bizim şu andan fark ettiğimiz bazı negatif özelliklerini de anlatabiliriz. Burada yaşamanın dezavantajları da tabii ki var.
Kesinlikle.
Onlardan da bahsetmek gerekiyor bence.
Tabii ki dünyanın hiçbir yeri ütopya değil. Avantajlar olduğu gibi dezavantajlar da var. Lüksemburg'un da aynı şekilde dezavantajları var. Belki başka bir videoda bunlardan da bahsediyor oluruz. Şimdilik bizim Lüksemburg'da yaşamanın avantajları ile ilgili ve Lüksemburg'da yaşamanın neden bu kadar mantıklı olduğu ile ilgili anlatmak istediklerimiz bunlar da. Bizim bilmediğimiz ama sizin bildiğiniz şeyler varsa yorumlarda belirtebilirsiniz Lüksemburg'la ilgili. Ya da farklı merak ettiğiniz konular olabilir. Hem Lüksemburg'la ilgili, hem Avrupa ile ilgili, hem bizimle ilgili, hiç fark etmez. Bunları yorumlarda belirtebilirsiniz ve videoyu buraya kadar izlediyseniz de videomuzu beğenebilirsiniz. Bizi de çok mutlu edersiniz.
Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Kendinize çok iyi bakın. Buna benzer içeriklerin devamını görmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda bizim hem seyahatlerimizi paylaştığımız hem Lüksemburg'la ilgili hayatımızı paylaştığımız bir Instagram hesabımız var. Onu da aynı şekilde Kökleri Göçebe olarak Instagram'da da bulabilirsiniz. Oradan da bizi takip etmeyi ve hayatımıza dahil olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.